Bana Buse yazdı Bambi.
Ciddi misin?
Vallahi yazdı. Şimdi bizim şeyi anlamamız lazım. Gerçek mi Buse yoksa fake mi? Şimdi yazdığı mesajdan anlayacaksın.
Abi.
Ben sana söylüyorum, şey mesaj atan çok oluyor da anca dönebiliyorum. Kusura bakma şey ya. İrem de gelecek, bizi taşır mısın? Biz o kadar iyi oynamıyoruz da tırnaktan tuşlara basamıyor İrem demiş. Doğru mu?
Allah Allah.
Yani ben... Yani ben...
Biraz bana fake gibi geldi ama.
<laughs> Bana da fake gibi geldi.
Va! Dolandırıldım la!
Ya ne sivir ne ya? Sivir karma ne ya?
İstiyorsan baba bir Mordekaiser alayım. Ben A P alayım, sen A D al Bambi.
Abi sen hangisinde rahat edeceksen ama Camille var karşında çünkü yönlendirmek istemem, sıkıntı bir
Bilmiyorum ki Camille'i kim kesiyor.
Sen normal oyna abi, sıkıntı yok.
Jayce'den bıkmış izleyiciler ya. Bir farklı bir şey alayım madem. Q'yu yere indirişim beni hasta ediyor. Çok iyi. Zunk. LoL'de de öyleydim ya. Morde oynamaya bayılıyorum LoL'de. Ya bunu da alıyorlar. Uzaktan uzaktan sadece Q atıyorum. Bizim savaşmam lazım yani benim. Nerede savaşacağım seninle kanka ben?
Rahatsız mı oldun?
Ahri'nin sıçra ignite yok.
Patla bana.
Ciddi misin?
Yok evet.
Ama vardılar ya.
Ne vuruyorsun lan?
Benim var bir de.
Yapacağız.
A D C'nin flash'ı yok.
Tamam, bu vurmayacak zaten. Gel lan buraya.
Ne diyorsun sen ya Hasaki?
Ahri'nin canı da yok artık.
Oy, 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 takım gibi takım be.
Arkadaşlar Mundo'nun ciğerini söktüm, haberiniz olsun. Adam dümdüz öldü bana, anlamadım. Gel lan buraya.
Bana info verin gelen olursa.
Camille Golem de.
Abi onun blue side yok o zaman. Golem'de falansa.
Blue side yok. Şu an scuttle'da olabilir çocuk.
Tam da Golem de Golem de.
Yasuo beni bekle abi. Hafif böyle bir trade at, trade atabiliyorsan işimize gelir.
Camille burada yukarıdaymış.
Öyle kanonu kaçırırsın kanka.
Q flash mı yapayım, ultimi patlatayım direkt ya.
Oğlum ulti.
Bak izle beni.
Manası yok şu an. Ben girdim sana. Sıçrası falan da yok zaten.
Abi böyle. Pardon ya, benim elim biraz.
Camille ne yapıyor? Camille aa, almamış.
Kamil ne yapabilir abi? Kesin onu.
Yat lan aşağı.
Tamam ben senin için kestim.
Oğlum Q'ma flash atar diye düşündüm, atmadı ya.
Mid push alıyorum.
Bu Mundo
Abi. Abi ne yapıyoruz biliyor musun? Yasuo. Red'imi alıyorum. Hurra, adamın bir side'ını daha bir daha blue side'ını alıyoruz. Ben onu o döngüye soktum.
Camille yine burada.
nereye kaçacağım?
Ben bir base atayım.
Gidelim, ben base'e gidiyorum.
Gidelim yapalım onu.
Tak! Kafana indirdim oğlum elimdekini. Oğlum çok iyiymiş lan mor.
Ay ne yapıyorsun sen ya?
Zınk. <laughs> Oğlum ben niye Jayce oynuyorum? Bir sürü çar varmış, ne güzel ya.
Oyunu biliyor ha bu. Şunu da al. Şunu da al.
Vur istersen kanka.
Devam.
Erittim onu.
Öldü o ya.
Yat lan aşağı. Tutayım mı? Mundo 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 mundo.
Kule bende kule.
Tak kafandayım oğlum.
Ölürsem kavga çıkar. Eyvallah oyun.
Şeye başladık mı? Vadiyi almadık.
Abi bizim Kaysa yukarıda işkence çekiyor.
Togi'yi mecbur biliyor yani.
E, site'lara.
O, o benim şeyi biliyor abi.
Togi yazık, sesi çıkmıyor Togi'nin.
Ben geziyorum.
Merak etme Togi.
Yok yok, bir şey yapamazlar bana ya. Ultilerini aldım. Bitkinlikleri falan, flashları yok.
Çaça yaptı onlara. Çaça ben gördüm.
Oğlum dikenli yelek falan yok. Ben bu gazdan sonra beni tutamazsınız.
Bir de vuralım abi.
Ben full A P'yim. Gir gir ejdere gir.
Ya abi ejder hiç sevmiyorum böyle gereksiz.
Zaten can toplar oradan. Şuraya bir vision verdim.
E ile çekerim. Sen de bir ulti patlatsana.
Yukarı side kuleye direkt dive abi. Yukarı side kuleye direkt dive. Yürü. Bak sağdan gel ama dur, bekliyorum.
Abi görmedik şeyi.
Ne yaptı o?
Ben bunu aldım. Diğerleri sizde.
Abi onu niye aldın ya? Kesebiliyor musun? Gelelim ben.
Tabii oğlum. A, manyak mısın oğlum?
Ne diyorsun ya?
Abi sen burada ne yapıyorsun? Sen tap
Tak kafana oynayın lan.
A D C attım ultiyi.
Oğlum hayırdır lan?
Oğlum kule kime vuruyor?
Bak Q flash
bana vuruyor.
Yeter artık.
olmasa ölmüştüm.
Ben tanklayam, benim daha gücüm, gücüm yetmedi
Bot gidiyor bot. <laughs>
Ne gitsin abi, oyun bitti yani bizim için şu an.
tanklamaya. <chuckles>
Abi o Keko Kamil benim West Side'ıma girdi söyleyeyim. Ha, girmemiş.
Ben
Girmedi girmedi bak.
Yok ya buradaki mi?
Kamil'e selam vermeye girdim. Haberiniz olsun.
Abi dikkat et. Ahri orada, hepsi orada.
Ya ne dikkat, onlar dikkat etsin.
Ben de arkandayım bu arada.
<laughs> Doğru diyor bu arada.
Saygılar.
Gel lan buraya.
Saygılar. Arkandayım abi.
Herkes keser bu arada.
Al lan roket kemeri içine attım.
Abi mid push'unu salmayalım. Ee, Kayısa devam et abi.
Burayı beşledi. Yok dörtlediler.
Geliyorum geliyorum ben. O Yasuo ultini sakla, atma kimseye.
Beni almadın.
Gelmeniz lazım.
Atma.
Lag girdi. Oğlum geldiğinizi görme. Tak aman.
Yok ettik abi, sıkıntı yok.
Aldınız onu. Nice.
İyi bir tane şey ya.
Ah be abi.
Kahramanlar can verir oğlum yurdu yaşatmak için.
Kayısa abi dön oradan, adamın golemini al. Oradan devam etmek iyi değil. Dön golemi al abi.
Biz nereye gidiyoruz?
Şurada bekle, şurada bekle.
Yukarı gidiyor.
Yasuo görüyor musun beni?
Oy. Oğlum stun yedim.
Buna da buna da.
Neredesin lan?
Aa, yardım Allah.
Ben alt push alıyorum.
Gel lan buraya.
Oy Silif yaşadı. Tamam mid.
Gibi bir ara.
<laughs> Yardım edin lan. Oğlum biri kuleyi tutsun.
Puşla puşla.
Aa!
Gel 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 gel.
<laughs> Lan nereye gel?
Abi ölmezsin W.
<laughs>
Kestin. Helal.
Oğlum çok iyiydi ya. Bu ben Rabadon'u alıyorum. Almışız parçasını ya. Bilinmezlik küresi. Küre müre yok arkadaşlar. Bunun adı ne? Medium projektör.
O çok iyi abi, onu alabilirsin.
Oğlum doğal davranacağım. Binledik zaten kafasına ya. Dediğim gibi çok aşırı maçım yok. Şu an bu build'leri çok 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 iyi bilmiyorum. Ama bizim kesmemiz gereken bir eleman var. Biliyorum ki gelecek buraya.
Kamil çıkacak onun yanından abi, söyleyeyim ben. Ama ben daha önce geleceğim.
Bana mı? Sen.
Bak ne nereden biliyorum ya ben bu oyunu.
Sen iyisin. Zınk kafandayım. Nerede lan Kamil? Gel lan buraya.
Nereye kaçıyorum? Yat lan aşağı.
Sen iyisin bu arada ha. Ben bot kuleye geçiriyorum abi.
Haydi abi sivir geliyor bak, izle bak abi.
Hayırdır lan.
Abi Q var mı?
Aldım onu, bunu bekliyordum.
Diyeceksin de atmayacak mıyım?
Gel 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 gel, ne yapıyor bunlar?
Kanka bu beni sevmiyor. Hop dojladım lan. Sen de orası, gelemiyorum.
Abi hepsi öldü.
Yap şovunu. Ne diyorsun ya?
Baron da çıktı.
Oğlum musallat oldun adamlara lan.
Abi bir de ölmeden çıkmam peki. Ne diyorsun?
Eline sağlık. Senin vay farklıymış ya.
Vay farklı dedim ben sana. Bu bildim hala çalışıyormuş. Bir de dört K farm var üstünde.
Bakayım lan bu ildi. Arkadaşlar.
Şuna bak, şuna bak.
Ölme. Lan bu merak edin. Ee, benim Q çarpsaydı oynardım belki ya.
Abi, şimdi bakabilirsin abi bu build'e.
Anlamadım ki.
Şimdi bakabilirsin. Chat'teki arkadaşlar da yararlanmak istiyorsa yararlanabilir. Vay'ın hem
Üçlü kuvvet, çelik yürek.
Kapı çal.
Haşmetli. Sonra
Haşmetli merhamet örtüsü son item'da ya çivili alıyorsun ya da e, şey alıyorsun. Adı neydi ya? Fani hatırat.
neymiş oğlum senin bu build? Fani hatırat falan diyorsun. O neymiş öyle ya? O Ahri'ye geliyorum. Sanki kaçacak gibi
O öldü abi.
Baron alsaydık keşke.
geliyor bana da. Ulan bak kafanda.
Eyvallah abicim.
Baron almıyor muyuz?
Benim roket kemer.
Bunda, bunda ne yapıyor? Kapat kapat şunların arkasını. Geldim geldim geldim.
Oğlum bunda burada.
Bundo'yu boş ver abi.
Bunda. Ben Mundo'yu aldım. La ulti alınmıyor mu? Tok. İyisin ha Enes.
Şeyi varken alınmıyor olabilir.
Oğlum LoL'de öyle olmaması lazım bu arada.
Ama minion yok, ölürüz hepimiz.
LoL'de de öyle mi? Öyleyse çok kötü.
Base'de kestik la adamları.
Ölme. Oha, tek attı bana.
Abi bu arada fena oynadık bu maç ya. Çok zevk aldım yani.
Okey. Gerçekten iyi maçtı. Ah be, bana atsaydın çekmiştim onu.
Dur silip ölüyor.
Yakındı yakındı enti.
Abi bak şimdi ben bu oyunu tek başıma da oynarım. Ama beraber oynayınca ayrı bir sarmıyor mu ya? Aa oğlum giremiyoruz ki.
Her zaman abi.
Aa doğru, benim Diamond hesap.
Oo.
Aa. Dayı kaldık mı baş başa?
O zaman Best Duo yandı bura.
<laughs> Jungle'a geçtin. Yaptığımız senaryo. Çalışmıştık. Dayı Victor banladı. Warwick sende.
Barbie'yi abi Diana da açık kalır mı? Yanarız. Diana açık kal.
Dayı Warwick de açık kaldı.
Mahvolduk.
<laughs> Bunlardan birini oynamıyor musun?
Ama nasıl bu anlamadım?
Abi bu arada ağır sıkıntı.
Tamam. Sıkıntı var mı peki?
Görmeden.
<laughs> Sıçtık. Warwick top oynamadım mı ilk defa?
Çok güçlü. Hiç bilmiyor olsam bile bence güçlü.
Hiç oynamadım.
Ama o zaman al.
Hatırlamıyorum.
Ciddili game, ciddili game. Son maç diye şey yapmayalım, yenelim direkt.
Bir şey diyeceğim. Heimer support favorim favorim.
Abi
Çok güçlü değil burada. Heimer nerflü değil ama favorim. Çok eğlenceli support'ta. Abi Pantheon bana çok sıkıntı. Bitkinlik mi çeksek ya?
boostlaman lazım. Bayağı kötü durumdayım bak.
Oğlum Darius da geldi. Bu maç fena zor ha. Tamam. Ee, şöyle bir görüşümüzü aldık. Diana her zaman gank atabilir bize. Çok dikkat edelim. Amacım koridor push olacak yani. Erken seviye atlayıp falan oynamaya çalışacağız. Erken ignite hayat kurtarır mı? Flash'ını aldık. Orada yenilmezi yenilmezi stacklediğim için yaptım yani.
Harika trade bu arada. Ama şöyle ben bir şeyler deniyorum ya abi. Değişik değişik.
Sen git kanka, bu trade'de ben kazanacağım büyük ihtimalle. Ne?
Ersin Üskün.
Gel lan buraya. Sakın ha.
Onun flash'i var mı?
Kanka hadi keselim artık ya. Çok zorladı beni. Hep bir canla kaçtı. Dövdüm dövdüm bir canla kaçtı. Ultisi olmadığı için trade attım bu arada.
Hemen ben rest attım.
İyiydi bayağı. Eline sağlık dayıcığım. Bak herkes de duo'yu seviyorum ama sen senin yerin bir ayrı. Biliyorsun zaten. Ben senden o enerjiyi ilk şeyde aldım.
İlk bu görüştüğümüz an o enerji bitti zaten.
Onun ödüm koptu lan.
Oğlum Diana bırak lan orayı.
Çık lan önümden. Tamam senindir bu kill al.
Biraz bana da getirebiliyor musun?
Ah.
Ah.
Bir şey diyeyim mi? Belki dodge'layıp kafasına binerdik de neyse. Diana'nın flash'ı yok abi. Sinirli bir atlayış yaptı bana. Tamam Diana'yı görün de ben öyle oynayayım.
Diana burada. Zed'i Zed de mid de. Okey şu anda her şey yolunda. Çok iyi kestin.
Yani oradan heal almasını istemedim.
Harika.
Chat de sanırım menzilin içine giremedim. Güzel düşündük aslında. Ne diyorsunuz? Darius terbiye ediyoruz. Hmm, sanırım çivili mi alacağız buraya? Sıradaki eşya.
Bir Darius güzel Nami de var. O yüzden okey gibi.
Çivili Sterak.
Rift'e doğru yürümek istiyorum.
Ya sal. Gel oynayalım.
Zed'in ultisi yok. Flash'ı yok. İyi durumda ama Zed.
Oo, top elli jayce oğlum bu. Top elli jayce bu.
Ne diyorsun sen ya? Sen neler yapıyorsun ya?
Top elli. Chat bir dakika gaza geldim.
Oradan bir aldın kuleyi direkt ama Rift'e gelmen gerekecek çünkü buraya doğru geliyorlar.
Yardım lazım mı? Sana geliyorum. Geldim geldim.
Zed geliyor.
Gördüm gördüm. Chat o kadar da kötü oynamıyoruz şimdi lütfen. Şöyle bir vision atacağım.
Sana bu oyun mor, işte Mor Mortius lazım olabilir.
Ama işte sen kime atladığının farkında değilsin. Hemen farkına...
O seninle daha tanışmadı canım. Diana'ya dikkat. Seni görüyorum. Oraya yavaştan bir bait.
Baitleyebilirim.
Görüyorum, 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 görüyorum. Seni görüyorum. Beni görmüyorlar, bilmiyorlar. Sana oynarsa doğradık orayı. Gel oğlum gel gel. Gel seni biriyle tanıştıracağım. Güzel güzel. Onun bir şey yok. Gayet iyi. Tamam. Birebir trade.
Amacım bu shutdown'du ya.
yedi yüz gold. Down sende oldu. Bu çok iyi oldu.
Ne yapıyorlar? Bota gidiyor muyuz?
Yürüyebilirim. O bayağı şımardı. Süresi de yok.
Beynine vurdum. Nerede bu?
En atlayabilir buraya.
Çok iyi. Aldınız onu. Lan almadım. Aldı diye. Ne olur kes onu. Has.
O kadar da değil be. O kadar da ben de Olaf'ım yani.
Nerede lan?
O kadar da tek atacak.
Zede ne oldu?
Ted öldü de yani. O ne? Buraya da mı?
Gel gel.
Biz de Olaf'ız yani.
Huhuhuhu.
O kadar da <laughs>
Dayı gizli beyni çekti bir anda. Baksana ya. Allah eline sağlık dayıcım. Oğlum bota biri gitsin, topa mı?
Harika harika.
Neyse orası işte. Ha, sıçtık galiba. E'yi kendim atmalıydım.
Kaç kişiler ya onlar?
Var mı bir şey? Tam nice.
Bizi bir görsünler bakayım. Bir seni salsınlar oradan da.
Göğsünü gere gere geldi dayım ya.
Geldim bırakın lan biz buradayız. Burası Drake çıkıyormuş bu arada.
<laughs> Hadi Drake'e gidelim.
Biraz bek göstermeyin. Oynadık onu oynadık onu oynadık. Haberi bile yok. Gel oğlum gel. İkimiz de aynı anda atlamamız.
Bak kafanda. Lan ölmedi mi? Nice.
Öldü öldü.
Onun kombosu.
Tamam uzatmayacağım uzatmayacağım. Direkt ejderi alalım.
Dayı var mı bir şey?
Ejder'e geldim. Bunu hızlı bitirirsek ama bu buraya Diana deneyecek.
Nerede Diana?
Burada aldım bu arada şeyini. Ama biraz dikkatli oynamamız gerekiyor gibi.
Biliyordum dalacağım da.
Ama şimdi buraya dönebilir misin?
Döndüm. Şuna girdim daha yakın diye.
O kim lan o gelen? Ha? Ulan birileri yardım edin be.
Ah! Kararma kalkanıyla var ya.
Ya.
Ah, geri dönemedim Hammer'a.
Güzel oynadık. Güzel oynadık. Drake'i de aldık bu arada. Kötü olmadı. Xayah'sız fight attık. Zoe dahil olamadı. Okey. Her şey yolunda. Diana base atıyor. Orayı bir deneyebiliriz aslında bak. Darius tek kalacak. Geldim o Darius'a.
Koş koş yine kafa at. Lan. Gel lan buraya.
Tamam. Ee, başka?
Koşun abi. Aa! Tamam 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 ölmedim. Aa, N T kanka da.
Oo Zoe. Ne diyorsun?
Şöyle bir patlattım ona. Al buraları al. Sen ne diyorsun ya dayım?
Tamam. Gelin direkt onu. Oo.
Lan.
Zoe kesti arkayı o teke tek.
Lan oğlum benim bilgis şey parmaklarım şişko kaldı.
Güzel.
Sen neredesin dayı?
Geliyorum base'den ama Xayah tehlikeli durumda kaldı. Ah be oğlum, biraz daha sakin oynasan Xayah'cığım. Zaten her şeyi yapacağız.
Lan Sterak patladı.
Oo, oo, dikkat dikkat.
Ee, oynayamadık sonuncusu. Alalım mı bunu Diana ölüyken ya?
Deniyorum. Ne diyorsun ya? Bunlar bizi mahvetti gibi.
Yo yo, sen smite'la alırsın bunu.
Ne diyorsun ya? Ona geldim bir baltaladım. Canlar bir.
Ölmeden aldım ensesinden gel buraya diye.
Sen kim öldün?
Gargoyle az kalkan verdi sanırım.
Zed'in ulti yok. Çok sıkıntı durumlardayız gibi şu an.
Hmm.
Onun da ultisi yok.
Onu ignite attım.
Zed benim arkamda bu arada. Vuruyorum.
Oğlum burası zor bu arada.
Zor zor.
Şu Heimer'ı çıkartalım da. Zoe gelmeden oynamamız biraz... Al işte. Hmm. Direkt Q atar diye flash attım chat.
Oğlum Zoe.
Beşiktaşlı gaza geldi ya.
Tam bitirebiliriz bu arada. Hala bitirebiliriz biz.
Şuna bir tane vursam, üstündekini alsak. Tam vurdum bir tane de.
Wave'i tuttu, wave'i tuttu. Döndük.
Çıkacağız buradan ya. Son eşya. Dayı. Gel.
Ne diyorsun ya? <laughs>
Adamı var ya, deli ettik, deli deli.
Bir daha gelse birini daha keseriz burada.
Vallahi keseriz bak, öyle gaza geldim.
Bak geliyorlar buraya doğru.
Ama e'm yok. Lan oğlum nasıl kaçırıyorsun onu? Ama sen ölmeyi hak ediyorsun ha.
Oğlum Diana'yı ben mi kestim?
Mısın onu diyen var.
Eh. Abi Jayce şimdi.
Ama yine wave'imiz yok. Baron'a mı döndük bir anda?
Olur. Wave yoksa yapacak bir şey yok. Buyurun hızlandırayım sizi abi.
Yani şeyleri itemiyoruz. Lane'leri itemiyoruz. O yüzden burada pustuk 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 pustuk. Sana bey. Dediler.
Aa ben öldüm. Ya aa, Bubble'ı tutmasa vallahi oynayacağım ya. Bir tane vursam kararma kalkanına yaşarım, öyle diyeyim yani. Ben bottan gidiyorum, bitireceğim oyunu. Siz tutsanıza.
Dayağımız yok. Sana dönmüş olabilirler.
Sıkıntı yok.
Kestik biz burayı.
Hayırdır la? Oğlum ben güçlü olduğumu unuttum ya.
Sanırsam bitiyor gibi Nexus'a vurursak. G G.
M V P verdim sana son anda. Son anda elimden M V P'yi aldım.
Verdim der misin?
Bak son anda. Son anda aldın.
Bence, bence M V P sana yazar ya.
Ama öldüm ya. Dayı sen support'tan gelip böyle taşıdın, sana yazması lazım.
Vermiş vermiş bize vermiş.
Bak dedim sana öldüm ya. Bak ölmesem almıştım ya.
Ama kırk K damage'im var. Senin kırk K var yani.
altmış K mı vurdun? Yo, otuz altı K vurmuş.
Yok.
Ben kırk K vurmuşum.
Ben otuz altı K, sen kırk K, çok iyi abi.
Abi eline koluna sağlık. Süper maçtı. Beni taşıdığın için, beni boostladığın için teşekkür ederim.
Harika. Hayır abi, bu sensin beni.
Abi
Şey diyebilir miyiz? Birlikten güç doğar diyebilir miyiz abi? Bu boost muhabbeti çünkü niye deniliyor bilmiyorum ama bence birlikten güç doğar. Arkadaşlarla oyun oynamak kadar keyifli bir şey de yok. Hiçbir zaman da yani oyunların çıkma amacı beraber bir şeyler yapabilebilmek.
aynen öyle.
Yani bu yüzden çok keyifli.
Kesinlikle aynı fikirdeyim. Biz, benim amacım da sizlere de arkadaş bulmak. Hem Lonca'dan hem Discord'dan gruplar açıp böyle güzel güzel arkadaşlarınızla oynamanız lazım. Bence LoL'den biliyorum, bu oyun tek başınıza kanser yapar. Dikkat edin.